Şimdi biliyorum sıkıldınız. İnanın ben daha fazla sıkıldım. Fakat artık bu Keydrop'a bir nokta koyalım. Çünkü artık ne ben daha fazla üstünde durmak istiyorum ne de artık arka arka 3 kere aynı videodan da atmak istemiyorum. Şimdi daha önceden 6 gün önce bir video çekmiştim. Büyük bir çoğunluğunuz izlemiştir zaten ve bu videoda demiştim ki daha önceden geçen yıllarda keydrop bir kez daha kapanmıştı ve tekrardan açılmıştı. Ve gene benzer bir şey oldu. Yaklaşık olarak 2-3 günlük bir erişim engelinin ardından keydrop gene açıldı. Fakat siteden öte aynı zamanda bunun sponsoru olan yayıncılar açılması konusunda çok büyük bir yardımcı olduğundan bahsedebilirim. Tabii ki de bunu açan arkadaşlar ve insanlar sosyal mecralarda "Aa, biz Keydrop'u açtık, CS'yi oyun dünyasını kurtardık, hemen bizi tebrik edin" tarzında triplere girdiler. Fakat insanlar, özellikle bunu takip eden 10-15 yaşındaki insanların, takipçilerin düşüneceği şey şu ki: ya helal olsun abime ya, gene açtırdı ya, gene CS, gene Türkiye'yi kurtardık ya, biz hani CS zevkimiz vardı onu da kurtardı. Bilmiyorlar ki 10-20 bin dolarları yayınlarda alıp mutlu mutlu takılıyorlar. İşte yok şu plazada evim oldu, yok şuradan arabam oldu, yok şu oldu. Arkadaşlar, içerik üretiminin ana para gelir kaynağı her zaman sponsorluklardır. Ben de boş boşuna Skins Monkey reklamı yapmıyorum. Geliri güzel, site çok güzel ve en azından kumar dışından alabileceğim en mantıklı sponsorlardan bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanıyorsunuz. İlk takasla 5 dolara varan bir bonus tertemiz gidiyor. Ondan sonra yükleme bonusu olarak da LEGOCAN kodunu kullanıyorsunuz ve şans tarzındaki böyle salak saçma şeylere girmeden istediğiniz skinlere karşılık istediğiniz skinleri alıyorsunuz. 1000 dolarlık skin koyuyorsunuz. 1000 dolarlık bir skin alabiliyorsunuz ve aradaki sitenin sizlere sunduğu en büyük şey bir platform sunmak sadece. Skinlerinizi daha rahat bir şekilde değiştirmek, exchange etmek istiyorsanız, takaslamak istiyorsanız en güzel noktalardan bir tanesi. Onun dışında da ücretsiz çekilişleri var. Bunlar da tamamen ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor. Günlük, haftalık ve aylık olmak üzere de takılabiliyorsunuz. Tabii ki de Skins Monkey savunmasını yapmayı bir yana ve videoda sponsor olmaları bir yana birazcık daha realistikler konusuna konuşalım. Keydrop açıldı ve bu konuda ciddi anlamda Keydrop'un sponsor olduğu Türkiye'deki çoğu yayıncı, YouTuber arkadaşın bence az çok bir yardımı oldu. Hani tam aralarında ne geçtiler, nasıl şeyler oldu bilmiyorum. Doğal olarak bilebileceğim şeyler değiller. Fakat işin sonucunda Keydrop'un ana Türkiye'ye satan kişi, nasıl diyeyim, sallıyorum. Ben Skins Monkey reklamı yapıyorum ya. Ben arkadaşlarımı arıyorum, diyorum ki ya Ahmet kardeşim, ya Veli kardeşim, ya Mehmet kardeşim, benim bir sponsorum var Skins Monkey diye. Ya ben sana rastgele örnek veriyorum rakamları. Video başına 100 dolardan sana bir anlaşma ayarlayayım. Sen 80 dolar al, bana da 20 dolarını ver tarzında. Böyle bir arkadaş var ve yaptığı ana iş şu. Hani yayıncı, YouTuber ne demek istersiniz diyebilirsiniz. Influencer diyelim daha doğru olsun. Ve gidiyor diyor ki ya kardeşim diyor, sen çok güzel içerik yapıyorsun diyor. Sana bir de sponsor çözeyim diyor Keydrop. Sen bana aradan bir yüzdelik ayarla diyor. Ve adamın işi aslında bu. Ve bunu yapan arkadaşlardan bir tanesi de sanki CS'yi kurtarmış, dünyayı kurtarmış gibi triplere giriyor. Gerek yok.
Gerek yok arkadaşlar. Siz ne CS'yi ne kurtardınız ne de Türkiye'deki erişim engelini kaldırdınız. Siz kendi cebinize para dolduran ve yasaklanmış olan bu illegal kumarı tekrardan legalize ettiniz. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Gençlerin, çocukların kendi takipçilerinize hayal satarak ceplerinizi dolduruyorsunuz. Ben tavsiye etmiyorum. Yapana da artık laf edemiyorum çünkü çok sıkıldım. Tabii ki de bu konuda diyebileceğim şeyler olabilir. Mesela konudan birazcık bağımsız diyebileceğim şeylerden birkaç tanesi bu olabilir.
Pinti Panda, senin ben ananı avradını sikim lan. Orospu evladı. Oğlum sen niye CS'yi kapattırıyorsun oğlum? Çocukların bir tane oyun anlayışı var.
<laughs> Ama <laughs> diyeceğim şeylerden hiçbir tanesi bu değil. Şimdi tabii ki de güzel olan noktalardan bir tanesi şu. İnsanlar keydrop yasaklandı diye CS'nin yasaklanacağını, Steam'in yasaklanacağını düşünüyorlar. Ben düşünmüyordum. Çünkü ben zaten bir önceki videomda da bunlardan bahsetmiştim. Hani Counter Strike kumar mı? Türkiye'de yasaklanırsa ne olur tarzında noktaları vardı. Tabii ki de koskocaman Steam ya da Valve ne demek istersiniz diyebilirsiniz. Bu şirket gerizekalı değil, daha önce Avusturya'da, Fransa'da, Belçika'da buna benzer problemler yaşadı ve buna benzer çözümleri vardı. Aynı çözümleri uygularlardı ve hayatımıza devam ederdik. Tabii ki de bir kere konuya bir şey meclise düşmüşse, bir şey habercilere düşmüşse bu konular uzun zaman boyunca devam edeceklerdir. Bir sonraki yıl, birkaç yıl sonra belki de farklı bir devlet yöntemi değiştiği zaman, politikalar değiştiği zaman buna benzer tekrardan yasaklamalar görebiliriz. Ama oynayan arkadaşlar için en azından bir ceza geleceğini düşünmüyorum. Ha ben yine diyorum oynamayın, yapmayın. Yapmamanızı öneriyorum. Tabii ki de işin sonucunda kendi paranız. Siz oynadığınız zaman benim cebimden bir kuruş eksilmiyor. Çünkü ben böyle şeylere para harcamıyorum. Ama <laughs> sizin bileceğiniz iş. Olur da çok sevdiğiniz abileriniz de reklamları yapıyorsa ve abilerinize Dragon Lore'lar, Doppler'lar, Karambit'ler, Fade'ler, Case Hardened'lar çıkıyorsa sizlere de çıkmayabilir. Çünkü gene söylüyorum. Hatta ve hatta geçen gün bir tane arkadaş bana bir yorum atmış. Öyle bir bayılarak izledim ki, öyle bir bayılarak koptum ki sizlere anlatamam. Mesela bir tane arkadaşımız demiş ki bayağıdır CS kumar falan girmiyordum. Daha 2 gün önce 9K para attım. Hepsini kaybettim. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bak helal olsun. Adam kaybetmiş olabilir, tamam mı? Ama en azından farkında, tamam mı? Ama arka planda birkaç tane eleman gördüm. Var ya, birkaç tane eleman gördüm. Of, öyle bir sinirimi bozmadı. Bak burada mesela Burak Yıldız tarzında bir arkadaş demiş. Kumar olmadığını savunanlar var. Bu tarz sitelerin bir arkadaş 5 dolarla bıçak yaptı deyip triplere giriyorlar. Bir arkadaş yapar, 999 arkadaş batar. Olay o zaten. Siteyle inatlaşıp donuna kadar veriyor millet. Kesinlikle katılıyorum kardeşimize, tamam mı? Çok doğru bir yorum. Çünkü sitelerin sallıyorum günlük 1 milyon harcama limiti var. Ve o parayı nasıl harcıyorlar? 2 milyonluk bir karı varsa 1 milyon da veriyorlar. Ne oluyor? %100 kar oluyor. Tabii ki de rakamları Falan tamamen örnek veriyorum. Ben de altına yazdım ki zaten kazanan daha fazla olsa site bir saat bile ayakta kalmaz ama inşallah insanlar anlamıyor. Altına da muazzam bir elemanımız demiş ki yo 50 TL'li kazanan 70 dolarlık AWP Whitefire çıkarttım. Helal olsun amına koyayım. Helal olsun. 70 dolarla var ya şuradan il değiştiremezsin amına koyayım. İl değiştirip otobüs terminalinde dımdızlak kalırsın. Helal olsun. Helal olsun kardeşime. Böyle devam etsin, tamam mı? Ailesinin, çoluğunun, çocuğun hepsinin rızkını yesin. Kenarda köşede sonra çekilişlere katılsın. Yazsın Twitter'a free giveaway. Yapmayın arkadaşlar, ben çok sıkıldım vallahi ya. Ben vallahi çok sıkıldım. Siz de inanın ki bu konuyu görmekten çok sıkıldınız. Hani ama sadece şeylere inanmayın. Ya arkadaşlar biz gittik Keydrop'u açtırdık. Helal olsun bize, bir like'ınızı alırım. Gene Türkiye'yi, dünyayı kurtardık diyen insanlara Allah rızası için kanmayın ya. Hani insanlar herkes kendi çıkarını almaya çalışıyor. Bu videoyu da çekmemin tek sebebi bu. Ben çünkü çok sıkıldım. Artık bu kanalda yıllardan beri bu muhabbeti yapıyoruz. Yok şu olmasın, şu olmasın, şu olsun, bu olsun diye. Hani doğal olarak da hepinizi kontrol edebilecek ne bir kitlem var ne de bir kapasitem var diyeyim. Çünkü işin sonucunda hepimiz insan olarak kendi ideolojilerimizi yaşıyoruz. Ama Allah rızası için insanlar 10-20 bin 30 bin dolarlar kazanıp altlarına evler, araba alırken sizlerin referans kodlarıyla, sizlerin para yatırmasıyla ve sizlere para kaybetmesiyle siz de gelip abi vallahi Allah razı olsun ya CS'yi kurtardın demeyin. Hani normalde bu iş davaya gitmeyeceğini bilsem teker teker isimleri veririm ama doğruya doğru konuşmamız gerekirse de günümüz Türkiye'sinde kimde daha çok para varsa davayı o kazanır arkadaşlar. Bu kadar da basittir. Ezilen her zaman fakir olandır, ezen de her zaman zengin olandır. Bunlar da klasik ülkemizin değil dünyanın gerçekleri diyebiliriz. Birazcık sitem videosu oldu biliyorum, benden CS içeriği istiyorsunuz. Umuyorum ki bundan sonra bu lanet siteden kurtulup artık kendi içeriklerimize devam edebiliriz diye umuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.